Geçtiğimiz hafta yapılan bir araştırmaya göre her gün ortalama iki saat yirmi dört dakikamız cep telefonlarımızda geçiyor. Günde ortalama yüz elli dokuz kez telefonumuzu kontrol ediyoruz. Bu da her şeyiyle toplam yılda dört trilyon saatimizi cep telefonumuza harcadığımızı gösteriyor. Tabii bu sadece cep telefonu kısmı. İşin, e, bilgisayar ve tablet kısmına girmemişler araştırmada. Her gün geçirdiğimiz en az iki saat vakit tabii ki de büyük çoğunlukla sosyal medyada geçiyor. Instagram'a gireyim, oradan çıkayım bir Twitter ana sayfamda ne var bir bakayım. Arkadaşlarım ne snap atmış, Facebook'ta akrabalar neyi kutlamış. Şöyle bir bakalım dediğimiz o süre içerisinde aslında bayağı bir vakit geçiriyoruz. Tabii sosyal medya bu kadar bizim gündemimizdeyken, daha doğrusu günümüzün içindeyken, e, insanları da görmemek imkansız. Zaten adı sosyal medya. Sosyalleşmek için, insanlar ne yapıyor diye bakmak için oradayız. Peki bu günlük yaşamımızda ayırdığımız, büyük bir kısmını ayırdığımız sosyal medyada kimleri takip etmeliyiz? Kimlerin ne yaptığından haberdar olmalı? Kimlerin yaptığı o kadar da umurumuzda değil. Geçtiğimiz hafta kendi kendime konuştuğum konu buydu. Hatta böyle sabah erken kalktım. Dedim ki gerek yok ya. Sabahın altı buçuğunda uyandım ve eşime dedim ki, eşime açtım bu konuyu. Ne düşünüyorsun? Sence bunları bunları sırf bu yüzden çıkarmalı mıyım? Bana dedi ki çıkar bence de ya, ne gerek var? Sana onlar bunu hissettiriyorsa, hani sen onlar hakkında böyle düşünüyorsan ve bunların rahatsızlığından, sosyal medya hesabında rahatsızlığından rahatsızsan tabii ki de çıkar dedi. Ben de öyle <laughs> yaptım. Sabahın altı buçuğunda yaptığım ilk şey cep telefonumu alıp gereksiz insanları şöyle bir ufaktan <laughs> sosyal medya hesabımdan temizlemek oldu. Gelin bugünkü bölümümüzde sosyal medyayı konuşalım. Sosyal medyada kimleri takip etmememiz gerektiğini konuşalım. Herkese merhaba, ben Eda. Yalnız Beyin Fırtınası podcastlerime hoş geldiniz. Bu serimde aklımdan geçen düşünceleri sizlere sesli bir şekilde aktarıyorum. Hazırsanız Unfollow adını verdiğim bu bölüme başlayalım.
Öncelikle ben bundan bir ay ya da bir buçuk ay evvel bir şey yaptım. Ya normalde bunu <laughs> kimseye söylemeyecektim ama önce eşime söyledim. Sonra bir grup arkadaşımıza söyledim. Yani bir kişiden fazla kişinin bildiği şey sır değildir diyerek sizlere de anlatıyorum. Hani sosyal medya çok fazla zamanımızı alıyor ya. Ben mesela bütün hikayeleri görene kadar bırakmıyorum. Bu benim günde ortalama iki saat değil, iki saati aşan bir zamanımı alıyor. Şey, bildirim takıntım var. Bunu da aşmaya <laughs> çalışıyorum. Yani telefonumda en ufak bir bildirim kalmayacak. Maillerime kadar her gün kontrol ediyorum. İşte uygulamalardan gelen kontrol, bildirimleri siliyorum. Telefonumda bildirim görmeye tahammülüm yok. Gereksiz S M S'leri de okuyup siliyorum. E, hal böyle olunca, böyle takıntılarım olunca dedim ki bir şey yapayım. Ne yapayım? Ben bu insanı çıkarmak istemiyorum sosyal medya hesabımdan. Hikayelerini gizliye aldım. Yani hikaye ve postları sessiz aldım. Ve bunu yani yüzde doksan sekiz oranında şey yaptım. Yani sadece böyle, hatta söyleyeyim, eşim dışında kimse yok galiba. Belki birkaç kişi vardır. Onlar da böyle o zamanlar story atmadığı için gizleyememişimdir falan. Genelde böyle takip etmeyi sevdiğim böyle hmm, sayfalar var. Bu bana sosyal medyada inanılmaz e, daha az vakit geçirmemi sağladı. Eğer benim gibi takıntılı olanlarınız varsa, işte ben de ay herkesin storiesini görmek için e, giriyorum, saatler sonra çıkıyorum, herkesin postunu göreyim, e, kim ne yapmış öğreneyim. Yani bir, bir kere bunlar böyle bir şey gereksiz kafanızda yerde ediniyor. Yani diyorum ki işte X kişisi iki gün önce şu mekanda doğum gününü kutladı. Mesela ben bunu <laughs> bilmek istemiyorum. Bilim, tamam bileyim okey de yani. Hatırlamak istemiyorum. Kafamda yer edinsin istemiyorum. Zaten gereksiz tüm gün çer çöple dolduruyorum kafamı. İşim gereği. Bu arada işim gereği de şöyle, bilmeyenleriniz varsa gazetecilik yapıyorum. E, odaklandığım kısım, kategori aktüel habercilik. Biraz magazin haberciliği. O yüzden böyle bir tane fake hesabım var. Oradan bütün böyle sosyeteyi, ünlü camiasını takip ediyorum. Aynı zamanda işimiz yani ilgi alanımız patronlar olduğu için e, böyle dünyaca ünlü, dünyanın en zengin sıralamasında yer edinmiş e, milyarderleri de takip ediyorum. Yani zaten işimin büyük bir kısmı demeyeyim, tamamı sosyal medyada geçiyor. Yani şöyle söyleyeyim, sabah dokuz, akşam altı full mesai <laughs> sosyal medyadayım. Herkesin hikayesini anlık görüyorum, herkesin postunu anlık görüyorum ve onlardan haber çıkartıyorum, yazıyorum, giriyorum gibi bir sistem. Yani o yüzden zaten mesai boyunca sosyal medya kullanmış biri mesaisi bitince sosyal medyaya bir zahmet bakmasın. Ee, böyle bir yöntem izledim ve gerçekten işe yaradı. Yani böyle sadece sosyal medyada böyle sevdi, sevdiğim yanlış anlaşılacak. Böyle ilgimi çeken e, şeyleri, tiyoları falan takip etmek istediğim bir alan haline geldi. Tam da istediğim bir alan haline geldi böylece. Kimse yanlış anlamasın. Herkesi seviyorum. Takipten <laughs> çıkarmadıysam hala bir umut vardır diyeyim. İyice batırayım. Bence bu e, olması gereken, bence hepimizin yapması gereken bir yerde bir yöntem. Çünkü evet, hayatlarımızı işte paylaşıyoruz sosyal medyada ama bu herkesin görmesi gereken bir şey mi? Emin değilim. O yüzden burada da bir unfollow konusu açılıyor. Podcast'in başında da dediğim gibi bir sabah kalktım ve bazı kişilerin sosyal medyada varlığın, benim hesabımda varlığından rahatsız oldum. Ve sabahın körü dediğimiz bir saatte o insanları çıkardım. Nasıl dert <laughs> oldularsa içime, rüyamda da görmedim halbuki. Belki de gördüm, hatırlayamıyorum, bilmiyorum. Şimdi size bu yüzden bence <clears throat> böyle takibi bırakmamız gereken e, kişileri sıralayacağım. Bir numarada influencerlar var. Az önce de söylediğim gibi ben işim gereği böyle sosyeteyi takip ediyorum. Sosyete nedir? Lükstür. Hepsi bir patron eşi ya da bir iş kadını. Bunların elbiseleri ya da herhangi bir işte kombinindeki tişörtü bile en az yirmi bin liradan falan başlıyor. Çanta kısmına girmiyorum bile. Hepsi Hermes takıyor, Prada takıyor, Chanel giyiniyor. Ben yaklaşık iki yıldır, hatta e, evet iki yıldır bu işteyim. Yani bir patronlar dünyasındayım. Ben iki yıldır bu insanların lüks çılgınlığına birebir yakından, an be an diyeyim hatta, şahit oluyorum. Normalde tasvip etmeyeceğim, sevmeyeceğim, muhtemelen gereksiz bulacağım şeyler şey olmaya başladı bende. Diyorum ki bence herkesin bir lüks çantası olmalı falan. Eee... Beni dahi buna itti. Bak, hala olması gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Yani yaptığınız işe bağlı, işte girdiğiniz ortamlara bağlı. Ama işte tam bir tüketim çılgınlığı. Yani ne görsem onlarda istemeye başladım böyle. Ama fiyatları bir görseniz, yani fiyatı geçtim. Bir Hermes ki bence doğru bile söyleyemiyorum adını ama istiyorum. Bir Hermes çantayı parasını verip alamıyorsunuz bile. Yani bildiğiniz kara borsaya düşmüşçesine yani. Araya böyle tanıdık sokacaksınız bilmem ne. Ya da seni böyle bir bakacaklar. Sen bunu alabilir misin acaba diye düşünecekler. Seni bir süzecekler. Giyimin, kuşamın, davranışın, şuyun buyun, adın, sanın. Eğer bir ön elemeden geçersen seni bir sıraya alıyorlar. <laughs> Sen bir de istediğin çanta model için sıra bekliyorsun. Hadi oldu geldi. İşte V I P odaya alındın. Dediğim gibi fiyatlar uçuk. E diyorum ya işte böyle Tüketim çılgınlığını çok fazla yaşayan e, insanlar sosyal medyada görmek bizi de o çılgınlığa sürüklüyor. Onların mesela hayatı çok düzenli, bilmem ne. İşte sabah beşte kalktım, işte kahvemi içtim, yürüyüşe çıktım, geldim, yogamı yaptım, bilmem ne. E, artık zor deyip günü bitiriyorlar. Abi bizde akış öyle değil ki. Çalışıyorsun bir kere, dokuz altı mesain var. Mesain var senin. Evden çalışıyorsan ayrı bir mesain var. Ofisten çalışıyorsan oraya git, gel, ayrı bir mesain var. Yani bunu nasıl yapacağız? İnsanlar böyle yaptıkları ve biz bunu kendimiz yapamadığımız için bu sefer diyoruz ki biz bu hayatı yaşamıyoruz ya. Hani baksana insanlar işte şöyle böyle, ben hiç ben yaşamıyorum ya, çok mutsuzum diye düşünmeye başlıyoruz. Influencer'ların böyle sonsuz bir çılgın, böyle tüketim çılgınlığı var. Bir gün birkaç sabitleyicisini öneriyor. Aa, şunu muhteşem. Bir hafta sonra başka birkaç sabitleyicisini öneriyor. Ve bundan etkilenen, ki onların işi zaten bizi etkilemek, bundan etkilenen biz de o ikisini de alıyoruz gereksiz yere. O yüzden sevdiğimiz, samimiyetine inandığımız influencerlar hariç diğerlerini unfollow ediyoruz. Listenin devamında bozulan arkadaşlıklar ve biten ilişkiler var. Eski sevgilinizi, işte eski flörtünüzü falan neden çıkarmanızı gerektiğini ben size anlatmayayım. Siz anlayın. Uzatmıyorum bu konuyu. Çıkarın sadece. Enerjinizi yiyor bu insanlar. <laughs> Bozulan arkadaşlıklara da gelirsek, eğer kötü bir biçimde bittiyse arkadaşlığınız, işte bir şey yüzünden tartıştınız ve ondan sonrası devamı gelmedi. O insanı da çıkarın. Çünkü e, uzun bir süre o insandan bir dönüş alamadıysanız, tekrar eskisi gibi olamadıysanız bir daha da olamazsınız. Ve bu da aynı şekilde sizin enerjinizi sömüren bir şey olur. Şimdi bu üç numara çok <laughs> önemli. üç numarada kötü ve art niyetli sinsi insanlar var. Ben en son lisede muhatap olduğum arkadaşımın sinsi mi, kötü mü, art niyetli mi artık bugün bilemem. Ama bende o hissiyatı yaratıyorsa o insan, ben onu takipten çıkarım. Yani böyle ne bileyim, bu bende biraz şey, farklı bir konu. Çünkü geçen gün çıkardığım insanlar da biraz böyle insanlardı. Ben dedim ki eşime, ben bu kızdan kötü bir enerji hissediyorum. Bu kızdan, şu kızdan, şundan, bundan. Ben dedim sanki böyle her attığım şeyle dalga geçiyorlarmış, beni sürekli aşağılıyorlarmış, gülüyorlarmış gibi hissediyorum. Çünkü bu insanlar e, lisede de bana aynısını yapıyor. E, hal böyle olunca Yani hep böyle ayıp olmasın, şudur budur, geçen hafta bir şey sordu gibi gibi nedenlerle böyle atlattığım şeyi yaptım. Unfollow ettim. <laughs> Ve mutluyum, işin tuhafı. Yani tabii o insanın umurunda değil bu. Yani neden olsun zaten, ben onu unfollow etmişim. Bunun için kahrolacak değil herhalde. <laughs> Ama kendi içimde de rahatlattım. Yani öbür türlü gerçekten diyordum ki bu kesin buna böyle yorum yapacak. Çünkü bundan kaç sene önce, dört, beş, altı, yedi, sekiz sene önce bu insan benim hakkımda sürekli böyle yorumlar yapıyordu. Hafızam da öyle kalmış o insan. Bunu ben değiştiremedim, o değiştiremedi. Bugün hala aynı şeyleri düşününce çıkardım. Dört numarada da bununla biraz bağlantılı. Uzun zamandır görmediğiniz, birbirinize etkileşim vermediğiniz, muhtemelen de böyle görüşme ihtimaliniz olmayacak insanlar. Yani ilkokul arkadaşınız, atıyorum ortaokul arkadaşınız, yıllar olmuş görüşmemişsiniz, evlileşmişsiniz, ondan sonra da görüşmemişsiniz, konuşmamışsınız. Yani bu insan senden ne, sana ne katacak, senden ne alacak, hiçbir şey. Bu tarz insanlar hani sana böyle çok dokunmayanları değil de ya gereksiz ya bunu çıkartayım deyip çıkartabilirsiniz. Ve son madde, o da çok önemli. <laughs> Doğum gününüzü kutlamayan, <laughs> düğününüzü, mezuniyetinizi, yeni işinizi, evinizi, arabanızı tebrik etmeyen insanları bence çıkarın. Bu arada hani uzun zamandır görüşmedik, yeni araba almış bu kız, bir tebrik mesajı atayım bilirsiniz. Tabii ki ben de mesela öyleyim. Bunun için Instagram'a şöyle bir özellik geldi. Kalp koyuyorsun abi story'e. Zaten bu tarz şeyler hep story'de paylaşılıyor. Kalkıp tamam mesaj atma, alev emojisi gönderme. Kalp bırak sadece. Kalp yani. O böyle ay bu sevindim. Bunu işte hayırlı olsun anlamına geliyor bence. Ya en azından insanlara bunu yapabiliriz. Ya mesela e, yeni bir girişiminiz oldu. Yani en yakınlarımızdan tebrik görmüyoruz ne yazık ki de böyle en uzak, belki de yıllar ya da hiç muhabbet etmediğiniz insanları, tanımadığınız insanlardan tebrik görüyorsunuz. Bu bence çok üzücü bir şey. Ya beni mesela üzen bir durum. Ya mesela doğum günüm oldu. Tamam kutlama tarzında değil bilmem ne. Düğünüm oldu. Abi tebrik et, zor değil. Ya da mesela kart yolladım. Çok insan oldu. Ama karşılığında bir tebrik mesajı almadım. Hiçbir şey yazmadı insanlar. Böyle çok insan oldu. Onları hemen çıkardım o zaman. Çok alındım çünkü yani sana bir davetiye gönderiyorum. Yani gelemeyeceğini biliyorum. Sadece böyle şey olsun diye gönderiyorum. E bir tebrik et yani. Mezuniyet, işte o da tebrik edilmesi gereken bir şey. Yeni iş, yani hayırlı olsun dersin, ne iş yapıyorsun, nerede başladın dersin, bir muhabbet açılır. Sana da bir network olur. Yeni ev, yeni araba, yani hayırlı olsun diyebilirsin. Bunda şey bir şey yok. Diyemiyorsan bile kalp bırak dediğim gibi yani en kötü ne olacak? Ne götürecek senden?
Neyse, böyleydi bizim <laughs> unfollow etmeniz gerekenler listesi. Bunları takipten çıkardığınızda sosyal medya sizin için daha çok sizden alan bir şey değil de size veren bir yer haline gelir. Bilmediğiniz, aksine bilgilendiğiniz bir ortam oluşur sosyal medya hesabınızda. Bence bu arada hepimiz sosyal medyayı böyle kullanmalıyız. Yani ben hatırlıyorum lisede bir arkadaşlarım sırf sosyal medyada fotoğraf paylaşabilmek için dışarıda bir yerlerde buluşuyorlardı. Ve böyle fotoğraf çekilmekten, tekrar tekrar çekilmekten anın keyfini çıkaramadıklarını biliyorum. Burada da carpe diem diyeyim bari. Yani havalı olsun. Yani bırakın biraz sosyal medya odaklı değil de hayatı yaşayalım. Yani bunu ben de çok yapıyorum. İnanılmaz fazla story bence paylaşıyorum. Kitap okuyorum, story paylaşıyorum. Su içiyorum, kahve içiyorum, story paylaşıyorum. Ben de biraz azaltmaya çalışıyorum. Yani yani ben neden, hani insanlar neden benim <laughs> hayatımda günlük yaptığım işleri böyle görsün? Spor yaparken şundan bundan. Yani biraz azaltmaya çalışıyorum ben de. Yani sosyal medyada çok fazla da bir şey paylaşmamamız gerekiyor. Hani takip etmekten ayrıca bir konu bu tabii. Çok da fazla bir şey yani paylaşmamamız gerekiyor. Evimizin adresinin belli olmaması gerekiyor. Yani çok close friends, işte yakın arkadaşları kullanıyorsanız dahi sosyal medyada böyle paylaş. Çünkü yani ben işim gereği biliyorum. Herkesin her şeyine erişebiliyoruz arkadaşlar. İsterse hesabı gizli olsun, şusu olsun, busu olsun, küçük bir hayatı olsun. Bu insanlara nerede en son fotoğraf çekildi, numarası ne, adresi ne, hepsine ulaşabiliyoruz. O yüzden bunlara dikkat edelim. Sosyal medyayı düzgün kullanalım. <laughs> Gereksiz kişileri unfollow edelim. Bugünkü öğütlerimi verdikten sonra bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yalnız Beyin Fırtınası podcast serisini YouTube ve Spotify'da dinleyebilir, takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.